Radyo açsana, gerekli bilgiyi alalım. O bizim hanımefendiden.
Kavşağı İzmit Doğu arasında yedi altı iki bin on bir, on beş on bir iki bin on bir tarihleri arasında asfaltlama çalışmaları yapılacağından çalışma yapılan kesimlerde saat yirmi ikide yol tamamen kapatılıp onda açılacaktır.
Anacığım sabret da.
Sürücülerimizin trafiğin yoğunluğuna göre karşı yönü geliş gidiş olarak veya D yüz yolunu kullanmaları gerekmektedir. Anadolu Otoyolu'nun Bolu Doğu, Bolu Batı Kavşağı kesimi iki ila beşinci kilometreleri arası üst yapı onarım çalışmaları nedeniyle on iki yedi iki bin on bir, on iki sekiz iki bin on bir tarihleri arasında Ankara-İstanbul istikameti taşıt trafiğine
Sayın sürücüler, Türkiye'nin en uzun tüneli olan Ordu Nefise Akçelik Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünel içindeki hız sınırı seksen kilometre saattir. Farlarınızı mutlaka yakınız. Tünel içinde tavanda trafik grubu işaretleri vardır. Bu işaretlere ve ayrıca tünel içinde çalışma olması durumunda işaretçilere mutlaka uyunuz. Tünel içinde bir problem olduğunda tünelin sağ duvarında bulunan S O S acil yardım odalarındaki butonlara basarak veya telefonu kullanarak görevlilerden yardım isteyiniz. Acil durumlarda kullanılmak üzere beş adet diğer tüpe geçiş bulunmaktadır. Kurallara uymanız can ve mal güvenliğiniz açısından çok önemlidir. İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Dear drivers, you are passing through Ordu Nefise Akçelik Tunnel, of which is the longest tunnel of Turkey.
Hmm.
Maximum speed in the tunnel is eighty kilometers per hour. Turn on the headlights of your car. There are traffic signs on the ceiling of the tunnel. Obey these traffic signs and the traffic signalers in the case of a break in the tunnel. In the case of a problem in the tunnel, call help from the operators by using the S O S emergency help telephones or emergency help buttons put in the holes at the right-hand side of the tunnel wall. There are five exit holes through the other tube in the tunnel to use in the case of an emergency. It is very important obeying the rules for your property and life safety. Have a good travel.
Sayın sürücüler, Türkiye'nin en uzun tüneli olan Ordu Nefise Akçelik Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünel içindeki hız sınırı seksen kilometre saattir. Farlarınızı mutlaka yakınız.
Niye seksen acaba?
Tünel içinde tavanda trafik grubu işaretleri vardır.
En uygun hız o. Fren yaptığını durabilmek için.
Bu işaretlere ve ayrıca tünel içinde çalışma olması durumunda işaretçilere mutlaka uyun.
Kaç kilometre bu tünel acaba?
Tünel içinde bir problem olduğunda tünelin sağ duvarında bulunan S O S acil yardım odalarındaki butonlara basarak veya telefonu kullanarak
Bundan sonra bir tane daha var mı?
Peşinden baktım, ne dersin?